Richard Feynman'ın dünyasına hoş geldiniz. Nobel ödüllü bir fizikçi, evet, ama yani aynı zamanda inanılmaz derecede meraklı, biraz aykırı düşünen ve çok renkli bir karakter. Bugün sizin için onun Başkalarının Ne Düşündüğünden Sana Ne kitabından bazı önemli bölümleri e, mercek altına alıyoruz. Bu kaynaklar sadece bilimsel maceralarını değil, hayatını derinden etkileyen kişisel deneyimlerini ve özellikle de Challenger uzay mekiği faciasını araştırma sürecindeki o kritik rolünü anlatıyor.
Aynen öyle. Bugünkü derinlemesine incelememizin amacı da tam olarak bu aslında. Feynman'ın olaylara nasıl yaklaştığını, sorunları nasıl çözdüğünü ve onu hem bu kadar parlak bir bilim insanı hem de bu kadar özgün bir düşünür yapan temel prensipleri anlamak. Elimizdeki bu metinler, onun düşünce yapısına açılan birer kapı gibi, yani bize bir pencere sunuyor.
O zaman hemen başlayalım ve bu sıra dışı zihnin dünyasına birlikte girelim. Bakalım onun deneyimlerinden sizin için hangi değerli dersleri çıkarabiliriz? Kaynaklarda ilk dikkat çeken şeylerden biri, Feynman'ın babasının ona bilimi öğretme şekli. Yani alışılmışın çok dışında yöntemler. Mesela mozaiklerle oynayarak desenleri ve matematiği keşfetmesini sağlıyor. Ya da ansiklopediden okuduğu dinozorların boyutlarını evin penceresiyle kıyaslatarak şey, ölçek kavramını somutlaştırıyor. Bu çok ilginç değil mi?
Kesinlikle. O dinozor örneği harika bence. Sadece T-Rex şu kadar metreydi demek yerine, bak bakalım bizim pencereden sığar mıydı sence diye sormak, yani bilgiyi yaşanır kılıyor. Orman yürüyüşleri de öyle. Babanın derdi kuş isimlerini ezberletmek falan değil. Daha çok neden tüylerini gagalıyorlar gibi sorularla gözlem yapmayı ve nedenleri sorgulamayı öğretiyor. Yani isim bilmek değil, süreci anlamak ön planda.
Evet, ne yerine nasıl ve neden. Hatta kaynaklarda Feynman'ın babasına basit kalkülüs prensiplerini anlattığı bile geçiyor. Öğrenmenin çift yönlü bir süreç olduğunu gösterir gibi. Çok ilginç.
Bu yaklaşım Feynman'ın bilimsel kariyerindeki temel taşı oluşturuyor diyebiliriz. Yani her zaman ilk prensiplere dönme eğilimi, doğrudan gözleme dayanma ve varsayımları sorgulama hepsinin kökeni babasının bu öğretilerinde yatıyor gibi. Sadece bilgi yığmak yerine düşünme biçimini şekillendirmiş resmen.
Hayatını şekillendiren bir diğer önemli figür de ilk aşkı ve eşi Arlene Greenbaum. Kitapta onların ilişkisi, Arlene'in ne kadar popüler olduğu, Feynman'ın gençlik utangaçlığı ve hani sırf ona yakın olmak için sanat grubuna katılması gibi detaylar var. Ama asıl dokunaklı kısım şeyle başlıyor, Arlene'in hastalığıyla.
Evet, o süreç çok zorlu geçmiş. Önce yanlış teşhisler, tifo deniyor, sonra Hodgkin hastalığı şüphesi, Feynman'ın kütüphanelerde tıp kitaplarını devirip hastalıkları araştırması, doktorlarla ve hatta ailelerle Arlene'e gerçeği söyleyip söylememe konusunda yaşadığı o içsel çatışma. Bunlar onun karakterini de gösteriyor aslında. Sonunda hastalığın tüberküloz olduğu anlaşılıyor.
Ve tüm itirazlara rağmen evleniyorlar. Feynman o sırada çok gizli Manhattan projesinde çalışıyor ama yine de Arlene'e bakmanın bir yolunu buluyor. Onu bir hayır kurumu hastanesine yatırıyor ve yolda, yani son derece mütevazı bir törenle evleniyorlar. Arlene'in ona hediye ettiği o kalemlerin hikayesi de çok etkileyici. Üzerinde "Richard, sevgilim, seni seviyorum, Patsy" yazan kalemler. Feynman yazıyı kazımaya çalışınca Arlene ona o ünlü sözü içeren şiiri yazıyor. "Başkalarının ne düşündüğünden sana ne?"
İşte bu söz, Arlene'in Feynman üzerindeki belki de en kalıcı etkisi bu. Bu sadece trajik bir aşk hikayesi değil bence. Feynman'ın zaten var olan bağımsız düşünce yapısını, otoriteye ve genel kabullere meydan okuma cesaretini inanılmaz derecede pekiştiren bir deneyim bu. Hastalıkla mücadeleleri, doğru bilgiyi arama, varsayımları sorgulama ve gerçeğe sıkı sıkıya bağlı kalma konusundaki kararlılığını adeta perçinliyor. Başkalarının ne düşündüğünden sana ne? Sözü, hayat felsefesinin bir özeti haline geliyor ve ileride, özellikle Challenger soruşturmasında bu tavrın ne kadar önemli olduğunu göreceğiz zaten.
Feynman'ın bu sorgulayıcı ve deneysel yaklaşımı sadece dış dünyaya yönelik değil tabii. Kendi zihninin nasıl çalıştığını da acayip merak ediyor. Kitapta anlattığı şu saniye sayma deneyleri mesela çok ilginç. Saniyeleri içinden sayarken aynı anda başka neler yapabildiğini test ediyor.
Evet, okurken veya parmaklarını şıklatırken sayabildiğini ama konuşurken veya yazarken sayma hızının düştüğünü fark ediyor. Bu bile başlı başına ilginç bir gözlem aslında ama sonra iş daha da ilginçleşiyor, değil mi?
Aynen. John Tukey adında başka bir bilim insanıyla karşılaşıyor. Tukey de sayabiliyor ama onun yöntemi farklıymış. Sayıları gözde canlandırıyor. Bu yüzden Tukey okurken sayamıyor çünkü görselleştirme yeteneği meşgul oluyor. Feynman ise kendi yöntemini içinden konuşmak olarak tanımlıyor. Bu yüzden de sesli konuşurken sayamıyor. Farklı zihinlerin aynı işi ne kadar farklı şekillerde yapabildiğini keşfediyorlar. Müthiş bir şey.
Bu harika bir örnek gerçekten. Feynman'ın soyut görünen zihinsel süreçlere bile nasıl somut, ölçülebilir, hani deneysel bir yaklaşımla baktığını gösteriyor. Kendi zihnini bir laboratuvar gibi kullanıyor adeta. Bu sizin gibi aha anlarını seven, kendi öğrenme süreçlerini anlamaya çalışan dinleyicilerimiz için özellikle ilham verici olabilir. Kendi düşünce kalıplarınızı nasıl gözlemleyip anlayabileceğinize dair bir ipucu veriyor gibi.
Tabii. Kitapta sadece bu tür derinlemesine deneyler yok. Cenevre'deki Hotel City anısı gibi daha hafif, hatta komik olaylar da var. Konferans için yer ararken yaşadığı macera, sel basmış bir kasabadan geçerken kullandığı o kurnazca taktik ve sonunda bulduğu bu tuhaf isimli otel.
Evet, resepsiyondaki o karışıklık, otelin adı City mi yoksa bulunduğu yerin adı mı belli değil. Çok komik.
Bu anı Feynman'ın sadece büyük bilimsel problemlerle değil, günlük hayattaki küçük aksaklıklarla bile nasıl başa çıktığını, mizah anlayışını ve detaylara ne kadar dikkat ettiğini de gösteriyor bence. Hani pencereden gördüğü o yavaş hareket eden salyangoz ya da kase miydi tam emin değil şimdi, gibi önemsiz görünen bir detayı bile fark etmesi, onun gözlem gücünün bir parçası.
Evet, bu detaylara olan dikkati ve sıra dışı problem çözme yeteneği, onu hayatının belki de en kamuoyu önündeki ve en zorlu görevine hazırlamıştı. bin dokuz yüz seksen altıdaki Challenger uzay mekiği faciasının soruşturulması. Kitabın ikinci yarısı büyük ölçüde buna odaklanıyor zaten.
Başta bu göreve pek sıcak bakmıyor aslında, biraz isteksiz.
on biri dolanırken on ikincisi sıra dışı şeyleri kontrol eder. Bu söz üzerine görevi kabul ediyor ve kendini tamamen bu işe adıyor.
Ve hemen farkını ortaya koyuyor tabii. Soruşturmadaki yaklaşımı daha önceki tüm deneyimlerinin bir sentezi gibi adeta. İlk yaptığı şeylerden biri neydi?
Bürokrasiyi aşmak. Doğrudan mühendislerle, teknisyenlerle konuşmakta ısrar ediyor. Raporları okumak yerine işi yapan insanlarla konuşmak istiyor. Ve daha ilk briefinglerde J P L'deki yani Jet Propulsion Laboratory'deki sunumlar sırasında sorunun O-ring adı verilen contalarda olabileceğini hemen seziyor. Kaynaklardaki notlarında bu hemen göze çarpıyor zaten. Mafsal pimi kontrolünde O-ring contalarında yanıklar görünüyor gibi ifadeler kullanmış.
Bu sezgi önemli tabii ama Feynman'ı farklı kılan şey sezgisinin peşinden somut kanıtlarla gitmesi. Varsayımlarla yetinmiyor, fiziksel gerçekliği test etmek istiyor. İşte burada o meşhur deney devreye giriyor.
Evet, o an televizyonda canlı yayınlanan komisyon toplantısında yaşanıyor. Bir parça O-ring contasını alıyor, bir bardak buzlu suya atıyor ve bir mengeneyle sıkıştırıyor. Sonuç? Soğuk conta esnekliğini kaybediyor ve eski haline dönmüyor. Herkesin gözü önünde soğuk havanın contaların performansını nasıl etkileyebileceğini basit ama çok çarpıcı bir şekilde gösteriyor.
Bu deneyin arka planı da ilginç aslında. Kaynaklarda anlatıldığına göre buzlu suyu beklerken sabırsızlanıyor, General Kutina ona şimdi değil diye fısıldıyor. Ama Feynman anı yakalayınca durmuyor, hatta ilhamını yıllar önce sahte N ışınlarını ortaya çıkaran fizikçi R W Wood'un basit deneylerinden aldığını söylüyor. Bu Feynman'ın yaklaşımının özeti gibi. Karmaşık raporlar ve bürokratik dil yerine temel fizik prensiplerine dayanan herkesin anlayabileceği elle tutulur kanıtlar sunmak.
Peki neden bu kadar bariz bir fiziksel olayı komisyondaki diğer uzmanlar daha önce bu şekilde gündeme getirmemişti sizce? Bu ilginç bir soru.
İşte bu, soruşturmanın ortaya çıkardığı daha derin bir soruna işaret ediyor. Yönetim ve mühendislik arasındaki iletişim kopukluğu ve NASA'daki güvenlik kültürünün genel durumu.
Feynman'ın keşfettiği gibi Thiokol şirketinin mühendisleri fırlatma öncesinde aslında O-ringlerin soğuk havada riskli olacağı konusunda ciddi endişelerini dile getirmiş ve fırlatmaya karşı tavsiyede bulunmuşlar.
Ama yönetim bu tavsiyeyi geçersiz kılmış. Kaynaklarda adı geçen Bay McDonald gibi mühendislerin komisyona gelip bu durumu anlatması, olayın seyrini değiştiren anlardan biri oluyor sanırım. Yönetimin belki de program takvimine uyma baskısı altında mühendislik uyarılarını nasıl göz ardı ettiğini görüyoruz. Çok çarpıcı.
Bu sadece teknik bir arıza değil, aynı zamanda ciddi bir organizasyonel başarısızlık olduğunu gösteriyor. Feynman'ın doğrudan farklı seviyelerdeki insanlarla konuşma ısrarı burada kritik rol oynuyor. Aksi takdirde bu yönetim kararı ve mühendislerin itirazları belki de bu kadar net ortaya çıkmayacaktı. Bu durum, teknik risk değerlendirmesiyle yönetim kararları arasındaki potansiyel uçurumu ve tehlikelerini gözler önüne seriyor.
Bir de şu hayali rakamlar meselesi var ki o da çok çarpıcı. Feynman, NASA yönetiminin mekiğin güvenilirliği konusunda öne sürdüğü rakamları sorguluyor. Yönetim bir felaket olasılığını yüz binde bir gibi inanılmaz derecede düşük bir oranla ifade ederken,
Feynman mühendislerle konuştuğunda onların tahminlerinin çok daha farklı olduğunu görüyor. Çok daha yüksek. Mühendisler kendi aralarında bu oranın iki yüzde bir veya üç yüzde bir gibi çok daha gerçekçi ama tabii korkutucu bir seviyede olabileceğini düşünüyorlar. Aradaki bu devasa fark sadece bir rakam uyuşmazlığı değil tabii.
tam olarak neyin göstergesi bu fark? Yani ne anlatıyor bize?
Bu, yönetimin gerçek risk algısından ne kadar kopuk olduğunu ve potansiyel bir felakete nasıl davetiye çıkarıldığını gösteriyor. Feynman'ın deyimiyle hayali rakamlar bunlar. Sayıların gerçekliği yansıtması gerektiğini, aksi takdirde kendimizi kandırdığımızı savunuyor. Yönetimin bu aşırı iyimserliğinin sahadaki mühendislerin endişeleriyle nasıl taban tabana zıt olduğunu ortaya koyarak NASA'nın güvenlik kültüründeki ciddi yapısal sorunlara parmak basıyor aslında. Gerçekle yüzleşmek yerine istenen cevabı veren rakamlara sığınılmış adeta.
Soruşturma sırasında yaptığı hafiyelik dediği işler de var. Mesela montaj hattındaki işçilerle konuşuyor. Onların sanıldığı gibi disiplinsiz veya dikkatsiz olmadığını, tam tersine işlerine çok hakim olduklarını öğreniyor. Hatta bazı güvenlik ve iyileştirme önerileri yaptıklarını ama bu önerilerin dikkate alınmadığını duyuyor. Vida deliklerini hizalamak için basit bir işaretleme önerisinin bile kırtasiye masrafı yaratacağı gerekçesiyle reddedildiğini öğrenince şaşırıyor.
İşte burada Feynman'ın yöntemi tüm yönleriyle ortaya çıkıyor. Acımasızca sorgulama, prosedürlere veya üst düzey raporlara takılıp kalmak yerine fiziksel gerçekliğe odaklanma, hiyerarşinin her seviyesindeki insanla, mühendisler, teknisyenler, montaj işçileri doğrudan konuşma ve yerleşik varsayımlara meydan okuma.
General Kutinov'un ona söylediği altı yönünü kontrol et tavsiyesi de bunu destekliyor. Yani hiçbir şeyi garantili görme, her zaman beklemediğin bir yerden bir sorun çıkabileceğini düşün. Bu yaklaşım babasının gözlem ve sorgulama öğretisiyle Arlene'in başkalarının ne düşündüğünden sana ne felsefesiyle birebir örtüşüyor. Onun bu filtresiz doğrudan yaklaşımı NASA'nın yerleşik bürokratik kültürüyle tam bir tezat oluşturuyor ve facianın altında yatan kök nedenleri anlamada anahtar rol oynuyor.
Soruşturma bittiğinde Feynman, kendi bulgularını ve analizini içeren kişisel bir rapor hazırlıyor. Kaynaklarda bu ek F olarak geçiyor. Ancak bu kişisel raporun komisyonun resmi raporuna eklenmesi bile başlı başına bir mücadele konusu oluyor. Kolay olmuyor yani.
Evet, özellikle komisyon raporundaki onuncu öneri konusunda ciddi bir anlaşmazlık yaşıyor. Bu öneri genel olarak NASA'nın başarılarını öven ve geleceğe yönelik olumlu bir dil kullanan bir madde. Feynman ise bunu ortaya çıkan ciddi yönetimsel ve kültürel sorunların üzerine örten bir tür aklama olarak görüyor. Biraz öyle algılıyor.
Ve buna şiddetle karşı çıkıyor tabii. Soruşturmanın amacının sadece neyin yanlış gittiğini bulmak değil, aynı zamanda neden yanlış gittiğini ve sistemdeki sorunları açıkça ortaya koymak olduğunu düşünüyor. NASA'nın genel olarak öven bir ifadenin raporun dürüstlüğünü ve etkisini azaltacağına inanıyor. Hatta raporun son halini imzalamayı reddetmekle tehdit ediyor. Bayağı ciddi bir durum.
Bu, onun prensiplerine ne kadar bağlı olduğunu gösteren bir durum kesinlikle. Uzun pazarlıklar sonucunda bir uzlaşmaya varılıyor neyse ki. Hem Feynman'ın ek raporu hiçbir değişiklik yapılmadan resmi rapora ekleniyor, hem de o tartışmalı onuncu önerinin dili biraz daha yumuşatılıyor.
Peki Ek Feynman'ın içeriği tam olarak neydi? Neden bu kadar önemliydi onun için?
Ek F, adeta Feynman'ın soruşturmasının bir özeti ve manifestosu gibi, NASA'nın güvenlik kültüründeki sorunları çok net bir dille ortaya koyuyor. Özellikle anormalliklerin normalleşmesi dediği kavrama dikkat çekiyor. Yani başlangıçta kabul edilemez görünen küçük sorunların tekrarlandıkça zamanla normal ve yönetilebilir riskler olarak algılanmaya başlanması, O-ringlerdeki yanık izleri gibi mesela. Risk değerlendirmesindeki o devasa tutarsızlıkları, hayali rakamlar, mühendislik gerçeğiyle yönetimin kamuoyuna sunduğu tablo arasındaki uçurumu vurguluyor. Temelde acı bir dürüstlük ve gerçekçilik çağrısı yapıyor.
Bu dürüstlük ve gerçekçilik vurgusu kitabın sonundaki bilimin değeri üzerine yazdığı bölümle de çok uyumlu aslında. Orada bilimin sadece yeni şeyler keşfetmekle ilgili olmadığını anlatıyor, değil mi?
Kesinlikle. Özellikle atom bombası projesindeki deneyiminden sonra bilimin hem yapıcı hem de yıkıcı potansiyelini derinden sorguladığını görüyoruz. Ama sonunda vardığı nokta şu. Bilimin asıl değeri bize sağladığı teknolojik imkanlar veya keşif zevkinin ötesinde bize öğrettiği temel bir entelektüel tutumda yatıyor.
Bu tutumda şüphe duyma özgürlüğü, yanılmış olabileceğimizi kabul etme alçak gönüllülüğü ve belirsizlikle yaşayabilme becerisi.
Yani bilim bir cevaplar listesi değil de daha çok bir düşünme biçimi sunuyor bize.
Aynen öyle. Otoriteyi sorgulamak, kanıt aramak, her zaman şüpheye yer bırakmak, bunlar sadece laboratuvarda değil, hayatın her alanında geçerli olabilecek, hatta olması gereken prensipler. Feynman'ın hayatı ve özellikle Challenger soruşturmasındaki rolü bu prensiplerin pratikte ne anlama geldiğini ve ne kadar önemli olabileceğini çok net gösteriyor.
Richard Feynman'dan alınacak çok ders var gerçekten. O bitmek bilmeyen merakı, olaylara pratik ve doğrudan yaklaşımı, gösteriş yerine gerçeğe olan sarsılmaz bağlılığı ve gerektiğinde güce karşı bile doğru bildiğini söyleme cesareti. Tüm bunlar babasının sıra dışı eğitiminden Arlene ile yaşadığı zorlu ama öğretici en deneyime, oradan da Challenger gibi ulusal bir trajedinin merkezindeki rolüne kadar hayatındaki belirleyici anlarla ilmek ilmek örülmüş sanki.
Peki, ya siz dinleyicilerimiz, Feynman'ın bu düşünce biçimini, yani yerleşik varsayımları sürekli sorgulamayı, doğrudan kanıtlara ulaşmaya çalışmayı, entelektüel dürüstlüğe her şeyden çok değer vermeyi, kendi öğrenme sürecinizde veya karşılaştığınız problemlerde nasıl uygulayabilirsiniz? Onun olaylara yaklaşımından kendi hayatınıza aktarabileceğiniz somut prensipler neler olabilir acaba? Üzerine düşünmeye değer.
Ve üzerinde düşünmeniz için son bir soru bırakalım. Feynman özellikle büyük organizasyonlar ve bürokratik yapılar içinde dürüstlüğü ve gerçekçiliği korumanın ne kadar zor olduğuna işaret ediyor. Challenger faciasında gördüğümüz gibi riskler yüksek olduğunda ve baskı arttığında gerçeğin prosedürler, politik çıkarlar veya halkla ilişkiler kaygıları tarafından perdelenmesini önlemek için sizce nelere ihtiyaç var? Hangi kurumsal güvenceler veya belki de daha önemlisi hangi kişisel ilkeler bizi doğru yolda tutabilir? Bu da önemli bir soru.